Allah birdir. Değil mi? Evet. Madem bütün Erdekliler bize gıcık, biz de onlara gıcığız. Tabii ki genelleme yapmamak lazım. %10'u bizi seviyorsa %90'ı bize gıcık belli. Yaşlısı genci. Uğursuzlardan hariç. Ama umduğunuzu bulamayacaksınız. Benim param bitmez. Benden zenginler elbet var. Ama onların parası bitiyor. Öğreniyoruz. Ama bu şartlarda ceteris paribus ekonomi tabiriyle diğer faktörler sabitken bizim paramız bitmez. Allah bilir. Allah'ın dediği olur. Bize faydası dokunana biz 10 misli faydamız dokunuyor. Bravo. Allah'ın vaadi gerçektir. Bak 2019'dan beri bak neler yaptık. 2023'te ne biçim yol aldık. Tayyip Erdoğan'a düşmanlar gibi millet burada bize düşman. Kendileri bilir. Ah bir bilseler. Ama unutma. Ama unutma. Kadın düşmanlığı da diyorsan okey. Kadın düşkünlüğü de diyorsan okey. Bizi hafife alan ya cahildir, ya gerizekalıdır, ya da kötü niyetlidir, ya da zaten ihtiyacı yoktur. Bizim yaptığımızlar belli. İyilik olarak, proje olarak, kültürel, maddi, manevi olarak yaptıklarımız ortada. Bir soyunup kaldırıp bir göstermediğim kaldı. Onu da YouTube'da, Instagram'da, Facebook'ta yok. Başka kanalda var. Buraya koyamıyorum. Kusura bakmayın. Bir kaldı yani. Bravo. Teşekkür ederiz. Bize iyi niyetle destek olanlara Allah razı olsun. Allah'ın vaadi gerçektir. Sigara, içki içmeyin. Kedi kuş besleyin. Benim dediğimi yapın. Bana düşman olmayın. Benim dostum Olmasanız da olur. Ben 40'ından sonra çoluk çocuk sahibi olmam zaten. Anca benim dediğim gibi mucizevi bir şey olursa o zaman olur. Ama en fazla iki çocuk ha. Üç çocuk yok. Thank you very much. Gorgeouskykhan said that.